Kılıç Koçyiğit'e aittir. Buyurun Sayın Koçyiğit.
Teşekkür ederim Sayın Başkan. Ben de genel kurulu saygıyla selamlıyorum. Evet, bazı konuşmalar var, cümle kurmak zor, bazı anlar var, söz söylemek zor ve bazı anlar var, insanlar söyledikleri ve aynı zamanda söylemedikleriyle de tarihe geçiyorlar. Bir Alevi katliamına hep beraber, bütün dünyayla beraber tanıklık ediyoruz. Gözümüzün önünde, hemen yanı başımızda 6 Mart'tan beri başlayan Tarsus ve Lazkiye'de yaklaşık 7 binden fazla 10 bine yakın Alevi'nin kadın, çocuk, yaşlı demeden katledildiği, 6 binden fazlasının canını kurtarmak için Lübnan'a sığındığı, yine orada bulunan Rus üssüne sığındıklarına dair de çokça bilgi var. Yine aynı şekilde köylerde elektriğin kesildiği, internetin olmadığı ve bu nedenle de aslında gerçek bilançonun, gerçek katliam rakamlarının da bilinmediğine dair çokça veri var. Şimdi tarih karşısında insanlık aslında sınanıyor. Sadece Suriye'de mi? Hayır. Filistin'de de sınandı. Birçok katliamın olduğu yerde de sınandı. Ve biz her zaman tarihe şöyle bakarız. Şu katliam olduğunda ilgili kurumlar, ilgili devletler, ilgili toplum ne demiş, nasıl demiş, niye demiş? Bunların her birisi tarihe kalır. Bu anlamıyla ben uzaktaki değerlendirmeleri, Suriye'nin yaptıklarını, Suriye geçici yönetiminin yol verdiği bu katliama dair çokça şey söyleyebiliriz ki katliamı lanetliyoruz, kınıyoruz. Bu ülkede yaşayan milyonlarca Alevinin, milyonlarca yurttaşın, milyonlarca demokratın, milyonlarca vicdanı insanlık için atan insanın gözünün kulağının da oradaki katliam haberlerinde olduğunu da biliyoruz. Peki biz yurttaşı olduğumuz ülkenin hükümeti aynı duyarlılığı gösteriyor mu? Hayır. Bakın BM olağanüstü toplantıya çağrıldı. ABD'den Almanya'ya tutalım, bölge ülkelerine, Katar'dan Suudi Arabistan'a kadar, dünya kadar açıklamalar yapıldı. Türkiye ne dedi? Terör provokasyonu dedi. Başka? Dış güçler dedi. Peki tutun ki terörist bir provokasyon, tutun ki dış güçlerin müdahalesi. Bütün bunlar sivil masum insanların katledilmesini, sivil masum insanların hunharca evlerinin yakılmasını, yağmalanmasını haklı çıkarır mı? Bu soruya nasıl bir yanıt oluşturacağız? Ya yanı başımızda yeri geldiğinde Suriye ile şu kadar kilometre sınırımız var, Suriye ile tarihsel bağlarımız var, Suriye ile toplumsal bağlarımız var, Suriyeliler bizim kardeşimiz demiyor musunuz? Diyorsunuz. E şimdi en fazla siz Colani ile oturuyordunuz, kalkıyordunuz. Ya arayıp demediniz mi? Bu nedir ya? Bu katliama niye yol veriyorsun diye söylemediniz mi? Bakın Türkiye katliamı inkar etti. Terör olayı dedi, provokasyon dedi.
Ardından Suriye Geçici Yönetimi'nin Cumhurbaşkanı çıktı, dedi ki evet, bu katliamı biz de tasvip etmiyoruz. Her ne kadar dost güçlerimiz olsa da bu katliamı yapanlar hakkında komisyon kurduk, yakalayacağız ve yargılayacağız. Ne oldu? Siz Suriye'dekiler adına, Suriye yönetimi adına katliamı aklamaya çalışırken Suriye yönetimi katliamı kabul etti ve ben komisyon kurup araştıracağım, gerekeni yapacağım diye kamuoyuna açıklama yaptı. Ne oldu peki provokasyon? Ne oldu dış güçler? Ne oldu diğer bütün argümanlar? Hepsi havada kaldı. Ya yazık değil mi? Milyonlarca Alevi yaşıyor bu ülkede ve üstelik de güvercin tedirginliğinde. Yarın 12 Mart Gazi katliamının yıl dönümü. Sivas'ı, Çorum'u, Malatya'yı yaşamış bir inancın mensuplarıyız. Biz ne zaman bu coğrafyada, bu ülkede korkmadan, kapımıza 5 tane kilit vurmadan, bir yere gittiğimizde, bir mahalleye taşındığımızda Alevi olduğumuzu gizleme ihtiyacı duymadan ne zaman yaşayacağız? Yaşayabilir miyiz bütün bu gerekçeler nedeniyle, bütün bu yaklaşımlar nedeniyle? Hala 21. yüzyılın Türkiye'sinde bile kapısına çarpı işareti konulan, okula gittiğinde zorunlu din dersinde asimile edilen, ibadet yeri cemevi ibadethane olarak kabul edilmeyen, sistematik olarak nefret suçlarının muhatabı olmak zorunda kalan bir inancın mensuplarıyız. Binlerce defa kırıldık, binlerce defa kılıçtan geçtik. Buradan bütün Orta Doğu'nun dört bir yanına, Türkmeninden, Kürdünden, Arap Alevisine, Roman Alevisine kadar sadece ve sadece Alevi olduğumuz için, sadece farklı bir inanca mensup olduğumuz için. Peki bu ülkedeki diğer egemen olan bütün...
Sayın Koçyiğit tamamlayın lütfen.
Tamamlayacağım Sayın Başkan. Başkalarının hakkı için ne zaman sokağa çıkacak? Siz sizden olmayanların yaşam hakkı için ne zaman elinizi masaya vuracaksınız? Ne zaman söz söyleyeceksiniz? Ne zaman harekete geçeceksiniz? Örneğin illahi Müslümanlık paydasında kardeş mi olmamız lazım? Hristiyan olunca katlimiz vacip mi? Ezidi olunca katlimiz vacip mi? Başka bir inanca girdiğimizde, inançtan olduğumuzda katlimiz vacip mi? Dışınızdaki her şeyi yok edilmesi gereken, öldürülmesi gerekenler olarak kodlayabilir misiniz? Böyle bir yaklaşım olabilir mi? Ben bunun ne dünyaya, ne Türkiye'ye, ne insanlığa kazandırmadığının altını çizmek istiyorum. Bir kez daha bu katliamda yaşamını yitiren her bir Alevi canımızı saygıyla, minnetle, rahmetle anıyorum. Asla ama asla bu katliamın karşısında durmaktan vazgeçmeyeceğiz. Bu katliamı yapanları
Öneri üzerine İYİ Parti grubu adına söz talebi Hatay Milletvekili Necmettin Çalışkan'a aittir. Buyurun Sayın Çalışkan. Pardon, Yeni Yol.
Eyvallah. Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, genel kurulu saygıyla selamlıyorum. Mübarek bir ayda, mübarek bir günde asla şahit olunmaması gereken çok kötü olaylara şahit oluyoruz. Hiçbir gerekçe masum insanların katledilmesine, kadınların, çocukların, bebeklerin soykırıma uğramasına ne dün Gazze'de, ne bugün Suriye'de, ne yarın başka bir yerde asla mazur görülemez. Şunu bilelim ki bölgemiz ateş çemberi içerisinde. Büyük Orta Doğu Projesi tıkır tıkır adım adım işliyor. Bölgede taş üstünde taş kalmayacak. Bölgede bütün ülkelerde huzursuzluk çıkartılacak projesi işliyor. Bu açıdan burada Suriye'nin huzur içerisinde olmasını istemek en büyük temennimiz. Ama bununla beraber bilelim ki Suriye'nin huzuru Türkiye'nin huzurudur. Suriye'nin huzuru bölgenin huzurudur. Ne yazık ki burada yaşanan olaylara bir taraftan seyirci kalındığı gibi bir taraftan da adeta provokatif girişimlerle ateşi içeriye taşma gayretleri olduğunu üzülerek görüyoruz. Değerli milletvekilleri, bilelim ki emperyalist güçler ne güçlü İran, ne güçlü Mısır, ne güçlü Türkiye istemedikleri gibi güçlü Suriye'de istemezler. Bunun için de Suriye'yi karıştırmak için ellerinden gelen her şeyi yaparlar. Evet, Emevi Camisi'nin halısını değiştirmek güzel ama ondan daha güzeli Suriye'de huzura, barışa, kardeşliğe katkı sağlamak. Burada şunu belirtmek isterim ki bugün Hatay'da bulunan muhalefetin 5 milletvekilinin 5'i de peş peşe söz aldı, alıyor farkındaysanız. Neden? Çünkü Suriye'de yaşanan olaylar aynı zamanda Hatay ilimizi de birebir ilgilendiriyor. Ve elbette bu tür olaylarda birer basit açıklamalarla küçük bir fıçı, kıvılcım fitillenebilir ama Allah korusun gerisi hiçbir şekilde durdurulamaz. Onun için Suriye'de yaşanan olayları ülkemizin iç güvenliğinin milli güvenlik sorunu olarak düşünmek zorundayız. En uzun sınırımız Suriye ile. Ülkemizde en fazla yabancı Suriyeli var. Suriye'deki herhangi bir olay tarihi bağımız itibariyle, inanç, etnik köken itibariyle birebir ülkemizi ilgilendiriyor. Şu anda